Merhaba arkadaşlar, bugün ilk bir videoya karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere büyük bir köydeyiz. Bu köy Kalecik Gökdere Ankara olarak geçiyor. Şimdi bu arada yanıma kardeşim Koray'ı çağırıyorum. Bu da bugün videomuzda konuk olmak istedi değil mi Koray? Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Ve arkadaşlar şimdi burada bizim kiraz ağaçlarımız falan var. Şimdi onları size göstereyim. Gel Koray yanıma. Gelin. Ve arkadaşlar bura aslında koskocaman bir ev şu duvar mesela. Ve bir komşumuzla duvarından ayırdık biz bu evi. Hadi şimdi arkadaşlar gelin bakın. Mesela bura vişne ağacımız. Arkadaşlar bura depo. Ve arkadaşlar bu kiraz ağacı. Şu yandaki bir vişne ağacı. Hatta isterseniz bir tane size kiraz koparayım. Yerde. Hepsi de kötü arkadaşlar. Bir tane güzel bulursam. Aha. Arkadaşlar kirazlara uzanamıyorum. Heh, sonunda bir tane aldım. Görmüş olduğunuz üzere. Al. <laughs> Kirazı böyle yiyorum. Burada biber var. Koray gel yanıma. Ve arkadaşlar burada bir dut ağacımız var. Hatta duta çıkabilirim. Yok o işleri hiç uğraşmayalım. Gel Koray yanıma gel.
Beyefendi ben dut alacağım.
Burada da fasulyemiz var. Bu elma ağacı.
Bu elma.
Bu dut ağacı.
Dut ağacı.
Bu bir elma ağacı. Ve videoya dön bir Koray. Arkadaşlar böyle gelin isterseniz. Bu da bir elma ağacı. Son yer göstereceğim bu taraftan size. Sonra yan tarafa dolaşın. Orada da soğanlarımız var.
Şimdi gelin. Gel Koray, oradan değil.
Beni almadın.
Gel.
Ben burada aldım.
Gel. Arkadaşlar Koray hiç videoma katılmadığı için ne yapacağını bilmiyor. Gel yanıma Koray. Sarıl mı? Ya da sarılma, gel. Ve arkadaşlar buraya ha bir de arkadaşlar ve bu ağaç şeftali ağacı ya da kayısı ağacı arkadaşlar. Ben de o kadar iyi bilmiyorum. Şimdi gelin diğer taraflara geçelim. Ha bu arkadaşlar bu domates. Gelin devam edelim. Arkadaşlar arkamda da bakın.
Kurt başlamıyor.
Ne? Kardeşim de kurs başlamıyor deyip duruyor. Ne diyor anlamıyorum. Gelin arkadaşlar. Koy istiyorsan gel yanıma. Arkadaşlar gelin şimdi devam edelim. Burada gül var. Pembe gül. Ve şu an vişne ağacının altındasınız. Arkadaşlar şu nane burası. Yan tarafta gül var. Arkadaşlar burada soğan ve yanında da marullar. Arkadaşlar yan şurada da güller var. Burada da bizim evimiz var. Ve şurada da bir elma ağacımız var. Gülleri gösterdik. Evet arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim. Videodan sonra bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlara da yazın. Düşünce ve istediklerinizi yazın. Hadi arkadaşlar yavaştan videoyu kapatalım. Ve arkadaşlar görüşürüz. Yanımda kardeşim vardı. Sen de bay bay de bir Koray.
Bay bay.
Arkadaşlar Koray'dan da videoma katıldığı için teşekkür ederiz. Hadi be bizi 100.000 aboneye ulaştır. Azıcık daha. Hadi arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bay bay.
Kurban Bayramı kutlu olsun.
Görüşürüz.